Selamun Aleyküm. Böyle şimdi Elazığ'dan geldik, yetiştik. Derneğimizdeyiz. Şimdi getirdiğimiz toplamda kuşlarımız dokuz takım. Toplam on sekiz adet kuşumuz var. Hüseyin Ersöz abimizindir. Ben burada kuşları getirdim. yüzde sekseni zaten videoyu devamında izleyin. Benden sonra izleyin. yüzde sekseni hazırdır. Yağmur da orada başladı beyler. Biz kuşları aldık az önce yetiştik. Şimdi ben kuşları bırakacağım, böyle bir deneyelim bakalım kanadında manadında sorun olanlar var mı yok mu, hep beraber bir izleyelim. yüzde seksen hazır. on beş gün diye uçursunlar kardeş, beni arasınlar. Sizi aramasınlar. Evet abi. Ya Allah bismillah diyelim. Böyle zaten eşleşmeleri yine yapacağız. Böyle bir takımımız var. Evet evet. Yüzde sekseni, yüzde sekseni hazırdır dediği kuşlarımızdır abi. Lastik çok gibidir. Böyle bakın abi. Evet abi. Abi kuşumuz hazırdır. Bu da abi böyle çakmaklıların abi. Bu da Üf. Aman aman aman. Bu kuşumuz böyle hafif bir eseri var. Bakın size söyleyeyim, hafif. Ama dedi ya damızlığa çeksinler ilahi diye. Böyle bunlar çakmağı sodaridir. Yüzde seksen dedi hazırdır abi. Bu da kanadı ıslaktır abi. Kanadı ıslaktır. Ön kanatları ıslaktır maşallah. Bu da dişi tenemizdir abi. Bırakacağız, hep beraber göreceğiz. Kanadında sorun var mı yok mu bir bakalım. Böyle. Videonun devamını izleyin abi. Videonun devamını izleyin. Yüzde seksen hazırdır. Yüzde seksen. Videonun devamını izleyelim abi. Bakalım abi. Evet böyle. Böyle de. Yanlış bıraktık. Abi öyle çek kuşlarımızı. Abilerimiz hepsini görsün öyle. Bu da dumanlı ıslaktır abi. Böyle hazırdır kuşlarımız yatıktır sadece. Uçuracaksın abi böyle devam abi. Helikopter. Helikopter böyle antrenman veren nefes vereceksiniz abi, nefes. Bakın kanat ıslaktır abi. Bakın onayı da gözünden bulun. Daha dizmemişler kendini. Daha kendi dizmemişler abi. Devam ediyoruz abi. Var kuşlarımız var. Devam ediyoruz. Böyle de bir erkeğimiz var. Şöyle abi. Maşallah. Ama böyle çok sesli, çok güzel erkek. Burada bir erkeğimiz var. Kepezli erkek. Güzel bir erkek maşallah. Evet böyle. Böyle de yanında dişi kepezli. Böyle de dişi kepezli. Devam ediyoruz abi. Devam ediyoruz. Böyle bir abilerimize gösterelim. Böyle de bir sabunimiz var abi. Böyle güzel bir sabunimiz var.
Şöyle abi kuş.
Tamdırlar.
Abi kuşlar yatıktır abi ya. Kuşlar yatık. Toplam on sekizden. Kanat ıslak abi. Bunları da göz önünde bulundurun abi. Hazır. O da hazır. Evet böyle dumanlı, yoğun tüylü abi. Kanat mınalı ıslak. Abi, abi o da hazır. Bu da abi kanadı ıslak böyle gör abi. Abi. Abi kanatları ıslak. Devam ediyoruz. Tüylü abi. Görün abi yani bunları da göz önünde bulundurun abi. Görüyorsunuz değil mi? Bir bu kuşlar kendini dizsin. Onların hakkı. Maşallah. Tabanca gibi kuşlar. Abi kuşlarımız toplam on dokuz tane böyle getireyim bunu abi. Gel kızım. Evet abi. Çoğunun hazır. Çoğunun hazır. Sen de gel oğlum bu tarafa gel. Gel bu tarafa. Evet. Böyle kuşlarımız burada çoğunluk hazırdır zaten. Gördüğünüz gibi toplam on sekiz tane abi. Çek hacı abi böyle çek. Maşallah. Abi size gerçekten Hüseyin abinin olmazsa olmazlarından, karalarından, miskilerinden, topraklarından getirdik beyler. Bu kuşlarımız abi dediğimiz gibi çarşamba akşamı saat dokuzda mezatımıza çıkacaktır. Benden sonraki videoyu izleyin. Kendinize iyi bakın abi. Allah'a emanet. Selamun aleyküm. Tüm dostlarımıza selamlar olsun. Her zaman dediğimiz gibi kalitenin peşindeyiz abi. Biz bu işi kalite olmasa yapmıyoruz abi. Şimdi Hüseyin Ersöz abimizi biz aradık. Bakın bizi aramadı. Bizde neyse odur. Biz kendisini aradık. Hüseyin abi bize kuş uçur gelelim. Başım üstüne benim kuşum her zaman uçar Ahmet. Ki zaten videoda kendisi paylaşıyor. Facebook'tan biz de takip ediyoruz. Sizler de takip edebilirsiniz. Bir takım kuşu da bende var. Allah kısmet ederse yavrularını aldık. Biz de uçuracağız. Hüseyin abinin kuşları gerçekten böyle kalitedir. Hacı abimize de vermiş. Kuşu iki iki buçuk saat üzeri gezen bir kuştur. Bakın onlardır başlamış. Allah kısmet ederse Hacı abi onların videosunu da çekip size geliyor abilerimize sunacak. Kuşu iki buçuk saat, üç saat, hatta üç buçuk saate kadar yavruluğunda uçuyor ve daban taklaları Hacı abi buradadır. Çift takla yapıp hedefine oynayan kuştur. Son ikidedir.
Bazen çift taban, bazen tek tabanlı, yani tabansız gitmiyor yani ya.
Bakın. Bakın size efsane kuş getiriyor. Biz kalite olmasa bu işi yapmıyoruz arkadaşlar. Elimiz vicdanımıza geliyor. Ha. Para pul geride kalır. İlk önce emek. Vereceğiniz emeğe değsin. Şimdi böyle biz Hüseyin abiden bak yağmur damlamış atıyor şu an. E, kuş havası değil ve ben şimdi bu kuşları aldıktan sonra kısmet olursa Hüseyin abi bize kuş uçuracak. Hatta bir tane beyazı biz gelmeden havadadır. Atmaca urmuş, kuyruğunu almış, kuş şu an havadadır. Kaç saat, bir saati devirdi Allah alem.
Çoktandır havada ve o kuşumuz normalde hedefine oturmuş atmacalardan dolayı şu an üstten oynuyor maşallah. Takla bu. Üstten alıyor, sesli, süratli, taban taklalı bile gittiği zaman yüksekte taklayı vurup dönüyor böyle. Yani o kuşlar çok güzel de açıyor, açmaya başlamış.
Çok güzel de takla arası açı.
O kuş dabanidir.
Evet abi.
Beni de emeğine sağlık. Şimdi beyler biz size Hüseyin abiden kaç takım kuş alacağız. Abi gerçekten Hüseyin abinin kuşları efsane. Büyük bir kuşudur arkadaşım. Büyük bir kuşudur. Hüseyin abi iyidir, emekçidir. İşi gücü bu kuşlardır beyler. Emek vermiş, bu soyları türetiyor. Şimdi Hüseyin abiden hem hazır kuş alacağız siz uçurmanız için, nefes vermeniz için ve e, genellikle genç alacağım değil mi Hüseyin abi?
Geç abi bak geçtir. Hep derece geçtir.
Genç alacağız ki uçurun. Sezonudur abi, uçurun. Kupa festival dereceleri var zaten Hüseyin abimizin. Her attığı festivalde kuşu dereceye girmiştir. Onu da size söyleyeyim. Hüseyin abi sen istiyorsan kuş vermeden önce abilerimize bir kuşlarını tavsiye ediyor musun? Etmiyor. Söyle abi.
Abi alan uçursun.
Emek.
Benden kuş alan beni bilir.
Evet abi.
Bak benden kuş alan beni bilir.
Evet abi.
Bak şu anda size vereceğim kuşlar yüzde sekseni sökük, sadece nefes versinler. Benim kuşlarım ağırlık etmez.
Tamam abi.
Abi demin sana bir kuş gösterdim. Bak bir buçuk senedir ha.
Maşallah. Vallahi yay gibidir abi. Bir buçuk sene de uçmadığı halde kuş maşallah bana mısın demedi.
Ha. Ha. Bak mesela bu kuş hazırdır.
Evet abi maşallah.
Hazırdır.
Maşallah abi.
Bak bu kuş hazırdır.
Dişidir.
Ha. Bak bu erkektir, bu kuş hazırdır.
Maşallah.
Özellikle, özellikle bu kuşu uçursunlar.
Tamam maşallah. Abi alalım bunları bir tutalım ya abi.
Erkek ha. İkisi de hazırdır.
Tamam abi böyle bir tutalım abi. Tut abi.
Ha.
Hacı abi bekletir misin abi?
İkisi de sökük hazırdırlar abi.
Tamam. Bek evet beyler böyle güzel bir takım toprak.
Dur ben getireyim, orada konuşmayı bitireyim.
Sen getir abi sen getir. Beyler güzel bir takım toprak. İkisi hazır, nefes vereceksiniz abi. Uçurun babam. Allah var adamın kuşu iyidir. Bakın bizde de var. Hacı abi de uçuruyor. Uçurun abi. Size efsane kuş, kaliteli kuş getiriyor.
Bunu bir durduralım.
Beklet abi. Evet abi böyle bir takımımız da bu topta çıkıyor.
Hemen hemen tüyü bitirmek üzere. İkisi de hazırdır.
Evet abi. İkisi de hazır.
Ha.
Bu sanki yumurtalıdır abi.
Ha götünde bir tane etmiş.
Bir tane etmiş, bir tane burada.
Ha.
Buraya bırakalım Hüseyin abi.
Ha.
Şöyle bırakalım.
Bunu da biraz çek abi de buradan.
Onu da bırakalım abi.
İkisi de hazırdır abi.
Evet abi anlat abi.
Ha.
Nefes versinler.
Ha, bak bu
Dumanlı.
ha, dumanlar hem böyle yukarıdadır hem başı yuklamaya başlamışlardır.
İkisi de.
Ha, ikisi de.
Tamam abi.
Sadece nefes verecekler.
Tamam abi.
Heh.
Hüseyin abi bir de senden ricam. Şimdi abiler biz seni biliyor. Valla sana kuşu sen bir kuş büyük bir kuşusun. Sen değilsin ki bir kuş iki buçuk saatin altında uçmayacak kardeşim.
Uçmayacak abi ya.
Uçmayacak.
Heh.
Görevini yapacak.
Heh.
Bu kuşa iki buçuk saatin altında uçmadığı takdirde kaç tane eder ortalama Hüseyin abi ya? Onun bilgisini de verelim.
Abi bak ben eksik söyleyeceğim.
Senin kuşların var zaten.
Eksik söyleyeceğim bak abi, eksik söyleyeceğim.
Tamam tamam.
Ben on beş tane söyleyeyim.
on beş ne tamam abi.
Ben eksik söylüyorum ha.
Metraj olarak ne yapar abi? on beşi devirir mi bu kuşlar?
Yo abi. Arasında kırk elli de çıkartacaklar.
Tamam abi. Tamam abi. Beklet abi. Sen devamını getir. Böyle bir takım daha uçurun. Evet beyler böyle bir takım daha.
Ha.
İkisi de hazır mı Hüseyin abi?
Hazırdır abi, ikisi de hazırdır.
İkisi de uçar oynar.
Oynar abi, ikisi de oynar.
Nefes verecekler.
Ha.
Abi gel dışarı çıkar bunayı da çek abi.
Sadece nefes verecek abi.
Gel bunayı da çek abi gel. Gel bunayı da.
Sen onları da ver. Ya bu nedir hep bir meleşte olmuş ya?
Gel abi.
Ama böyle, böyle güzel bir takımımız var. Maşallah. Abi ikisi de hazır, ikisi de uçar oynar abi. Bilginiz olsun abi. Beklet abi.
Uçurmamışım.
Evet.
Abi açtım.
Evet abi.
Uçurmamışım abi. Uçum kümesinden yani uçurtmaya getirmişim.
Tamam abi. Ver bana, ver bana abi.
Ver arkadaşlara.
Garantili bunlar da yine.
Abi uçursunlar.
Evet abi. Bu erkeğindir abi.
He he bak hiç.
Ee, bunlar ikisi de uçacak abi. Böyle bırak abi sen abi.
He.
Abi alalım abi. Evet abi.
Bak bunlar uçuracaklar abi.
Ayağı takıyor Ayağı ya.
Aman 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 aman.
Görmemişler ya hiç.
Evet abi. Maşallah böyle güzel bir takım daha.
Çok güzel bir takımdır evet.
Allah star etsin.
Evet.
Alın size efsane bir takım da abi.
Bunlara garantiliydi bir de uçursunlar.
Uçurun. Abi diye hepsi garantilidir diye bunları da uçursana hiç uçurmamışım. Evet abi.
Bekleteyim Ahmet.
Beklet abi.
Erkek hazır, dişi sadece taklaya dönmüş.
Erkek bu değil abi.
He.
Kepezli olan maşallah abi. Çok güzel efsane bir takım abi.
Abi ses. Ne desem bu kuşlarda var.
Maşallah abi.
He. O sana demin gösterdiğim sinekli erkek var ya.
Evet abi.
He.
Babaları.
He. Namuslu öz yavrularıdır.
Maşallah ver abi bu takımı.
Al abi.
Allah razı olsun. Ver hacı abi. Abi size sürhat yapar.
He.
Ne ararsanız var abi maşallah. Allah sitar etsin abi. Çok güzel. Emeğine sağlık. Beklet abi.
Damızlık için ver.
Abi açtım.
Aç abi.
He.
Evet abi bunları bunlar damızlık için böyle güzel bir tane dişi hazır.
Damızlık için ver abi. He. Dişi hazırdır. Dişi uçurabilirler. He.
Maşallah abi.
Dişi uçurabilirler.
Maşallah abi.
Tabi burada şimdi bir abi de var. Gösterebilir miyiz abi?
Tabii tabii. Göster göster.
<laughs> Bir şey olmaz. Bak bu abimiz de şimdi video kapalıyken dedi ki bu kuşun teki yok. Öyle midir abi? Sen kendin bilsin abi. Bu kuşu ne söyledin az önce abi sen?
Kuş çok güzel oynuyor. Uzun metrajlı, bol taklalı bir kuş.
Heh.
Maşallah abi. Emeğine sağlık abi. Çektin abi bunları.
Bir daha böyle çekeyim.
Abi diyorlar Kupa Festivali yırtı. Bir Kupa Festivali bu kuşun önünde bir şey değil.
Açtım abi.
Evet beyler. Abiler güzel bir erkek.
O bunlar buradalar ya. Kuşak korkar bile ha.
Evet abi güzel bir erkek. Hüseyin abi.
Ha.
Bu erkeğimizdir değil abi bu verdiğin.
Abi vallahi Allah'ın adıdır derece yapan. Bunun şeyi derece yapan kuşlardır.
Kardeşi.
Ha. Bak o kepezi de kepezi de ha.
Dumanlı.
Ha. Bak o kepezi var ya.
Tamam tamam.
Yine sana verdiğim o çakmakın öz öz bacısıdır.
Tamam abi. Bu takımı özellikle ne yapacaklar abi?
Abi uçursunlar. Bunları uçursunlar.
Uçurursa bunlar abi ne yapar?
Ha.
Yapmadığı takdirde ne olur?
Ben buradayım abi.
Verdiği paranın on katına geri alacak mısın?
Ha, buradayım abi. Hem de bak özellikle bu yirmi beş otuz takladan aşağıda oynamayacak. Havai oyunu.
Maşallah.
Başa geldiği zaman da altı yedi taklalı bir de süslü gelecek bu erkek.
Cilveli.
Heh.
Pikeli.
Heh. Bak bu da dumanı olan da böyle çekildiği zaman var ya bir kuşçunun istediği dört cephe böyle döne döne gidiyor.
Maşallah. Maşallah abi. Döne döne Maşallah.
Heh, döne döne gidiyor abi.
Getir abi. Dişimizi de getir. Abi size tarih getiriyor. Abi tarih getiriyor. Kurban olayım size. Biz emeğe emeğe değer veriyoruz. Emeğe.
Abi de bak kendine kalkıyor, kalkıyor.
He.
Bakınca bazen böyle pıt orada şu var ya o yüzden.
Evet abi. Bunları uçursunlar. Aman aman.
Aman abi aman.
Ama dumanlı kan.
Abi kapıyı aç. Bu kaç yaşındaydı abi bu dumali?
Dört yaşındadır, bekledim tüyü bitire.
dört yaşında. Maşallah tüyü bitirecek. Abi o zaman tamam bek tamam beklet abi.
Ama durduran bir daha uzun olmasın. Onu yakalayana kadar. Sepete atar aslında orada gene çekerim.
Heh, beklet abi.
Açtım abi.
Yeni başı yoklamaya başlamıştı. Dişi havada yeni yeni patlamaya başlamış.
Erkek nasıl abi? Ben de duyayım.
Sağım verdiğim mis, aynı miskinin cinsidir bunlar.
Bendeki. Maşallah bana verdiklerini.
He vallahi Allah'ın hakkı.
Tamam abi. Bu erkek.
He. Yalnız o halkalarımı çıkart içinde.
Halkalarını kalsın abi.
Ha ikisi de söküktür. Ha ikisi de sökük. Yok abi çıkart çıkart.
Tamam abi.
Abi o halkalarımı çıkart, bana halka lazım.
Halka lazım sana.
Karıştırayım abi kuşları ha.
Tamam. Ha şeyleri, boncukları.
He.
Tamam abi, renklidir. Böyle bunayı da Allah hayrini görsün.
İkisi bak erkek tam hazır.
Erkek.
yedi, sekiz, dokuz an oynar.
yedi sekiz dokuz taklayla oynar erkek.
He. He.
Hazır.
Dişi olan da öz bacı kardeşler zaten.
Tamam abi.
Yeni yeni patlamaya başladı. Bak yeni tüyünü bitirmişler, daha kaldıracaktım da kime nasip olursa kaldırsınlar.
Safkan abi. Tamam abi. Hacı abi. Çektim beklet abi.
Buna baba hazırdır ha.
Böyle Allah kümese giriyor. Hacı abi böyle bir kümesi çekebilirsin. Müsaade var Hüseyin abi bir çeksin. Maşallah diyelim abi. Maşallah diyelim. Böyle biz bu kuşları içinde Hüseyin abiden kolay kolay kuş çıkaramayız. Abi bakın burada on yaşında erkeği var. Bu dişimiz kaç yaşında abi?
O da nereden baksan altı var.
altı yaşında. Böyle büyük oynamışlar, büyük uçmuşlar. Vallahi dedik belki bir takım daha alak. Gene bir bakacağım, zorlayacağım videodan sonra. Bu erkeğidir abi, on yaşında erkeğidir. Hüseyin abi ama on yaşında erkek on yıl önceden kaç yaşına kaynadı Hüseyin abi o?
Bu çok uçtular abi bunlar ya.
Maşallah. O erkekti, bu da dişimiz maşallah. Bunlar damızlıklarıydı.
Yavru var altlarında ikisinin de.
İkisinin altında da yavruları şu an var.
Ha yavru var şu anda, o belki biraz sesleri o yüzden de öyle kırılmış bak.
Evet abi.
Bak bu miskilen, bak o miskilen abudur yavruları, bak altındaki yavrularıdır.
Oradadır abi, yavruları oradaydı. Evet abi.
Bak ona bak o miskidir.
Abi hayrini gör.
Evet.
Vallahi.
Kanatlarını açmış.
Hüseyin abi bize bir takım daha çıkarmıyor yoksa sonlandırayım ya abi.
Abi çıkartacağım size bir takım,
Tamam, tamam,
Ben
zorla da olsa çıkartacağım
tamam.
bekleteyim o zaman.
Beklet abi.
hele bir bakalım.
Evet beyler, son olarak abi. O da son olarak getir Hüseyin abi, bu dişimizdi.
Çok zorladık.
Ha o dişidir.
O da zorladık.
Bu taklayı dönmüş.
Evet abi maşallah.
Bu hazıra hemen hemen başlamıştı zaten yoklamaya.
Hedefe geliyor.
Heh, hedefe gelmeye başlamıştı.
Evet abi bırakalım böyle Hüseyin abi. Böyle bırakalım abi. Çek abi maşallah. Maşallah Allah tutar etsin. Eline emeğine sağlık Hüseyin abi. Beyler son olarak böyle bir takımımız var. Hüseyin abi de buradadır abi. Valla bu kuşlar kolay kolay Kimse kimseye vermiyor abi. Emeğidir. Allah var, burada belki iki yüz tane kuş var. Adam diyor çıkaramıyor. Adam içine giriyor. Biz zorluyoruz biraz. Kendisi de bizi aramadı. Biz onu aradık.
Vallahi kıymıyorum ya.
Allah razı olsun abi.
Kıymıyorum çıkarsam, kıymıyorum.
Sağ ol abi.
Vallahi kıymıyorum.
Sen bize değer verdin.
Ya tabii şimdi bir de
Heh.
Bizi kırmadın.
E şimdi bir iki üç de var.
böyle bir şey var.
Bana olmadı. Hiç kimse olmaz.
Aynen, Allah razı olsun abi.
Bana olmadı, kimse olmaz.
Bizim için önemli. Aynen öyle abi.
Şimdi Hüseyin abiden geçen geldik bir tane mavi bize verdin.
Heh.
Doğru mudur abi? Hatta kendi kanadını da boyaladın.
Doğrudur abi. Heh.
Baban o kuşu uçuruyor Hüseyin abi. üç saat, iki saat kırk beş dakika havada kalıyor. Yavrudur da son üçüne alır, dördü dökmüş, üçe gelmiş. Kendini artık hedefi yok lan. O gün yirmi sefer atlamış. Bütün başarıyla görmüşüm.
Maşallah.
Ya tek taban ya çift taban çıkıyor.
Maşallah.
Senin dediğin kuş elli tane altmış tane oynar.
Allah'ın izniyle kanattan sonra da göreceğiz onu abi.
Hazırken. Arkadaşı alma, arkadaş sana oradan söylesin.
Yok almayayım onu evet. Yok onu almayayım evet abi.
Sinekliler kaç tane gidiyorlar ona?
Bol seferde en az kırk tane.
Evet. E yok daha yeni yeni şimdi sökülmüş hedefi yoklu.
O daha yenidir.
Şimdi ona bu sefer Allah-u alem hani öyle bir şey de var. Bir erkek de bana verecek Hüseyin abi.
Evet abi.
Öyle midir Hüseyin abi?
Şimdi de yok şu anda.
Ona uygun bir tane erkek de verecek sana abi.
Söz kardeşliği vereceğim abi. Orada yeme düştüğü dakika senindir. Sana göndereceğim.
E o büyüktür Hüseyin abi.
Abi buradan göndereceğim, hem uçur.
Şimdi o yarın kızışacak.
Dişidir o. Sana erkeği de verem, erkeği de uçur.
Tamam o kızışacak.
Ele damızlık tabi.
E tamam abi.
Heh.
Tamam.
Vallahi erkek yok. Üç tane erkektir. Yedi tane dişidir.
Evet beyler.
<laughs> Tamam Hüseyin abi.
Vallahi erkeği yok.
Tamam abi, tamam. Tamam, sıkıntı yok.
Söz Allah birdir, sana vereceğim.
<laughs> Tamam abi.
Ama bak yavrun da budur.
Baş tacısın abi. Baş tacısın abi.
Tamam yok yok gerek yok.
Andır getir. Yok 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 abi yok.
Evet abi. Hüseyin abi kuş deyince abi biraz he,
Allah var kuşu iyidir. Ben uçuruyorum görüyorum kuşunu Allah var.
Allah ölüm kaza bela göstermezse. Ama bak yavrun da budur abi. Sana gelecek yavru.
Ya Allah razı olsun abi.
İnşallah abi.
Heh.
Tamam abi.
Sana gelecek yavru da budur. Heh.
Emeğine sağlık abi. Evet beyler.
Yeme düştüğü dakika gönderim yaparım
Tamam.
Var ol abi.
ben sana.
Evet beyler, şimdi e, dediğimiz gibi valla son takım da o perçemliği aldık. Çok güzel bir takım da aldık abi. Çoğunluk hepsi çok iyi hazır. Başlamış yarımdır. Bilginiz olsun sizler için. E, beyler e, dediğimiz gibi inanın kalite, hep kalite, başka bir şey demiyorum. Onlar nedir abi?
Bunlar rakam ki beyaz gelip insin ki bak uçmamış hiç.
He, anladım abi. Ha, yerde kalmış.
Vallahi uçmamış abi.
Evet abi. Evet.
Ahmet bir daha uzamasın biz son andırak.
Beyler evet, mezatımız dediğimiz gibi YouTube'dan oluyor. Ahmet Kayran, Nuri Özdoğan canlı mezat. Beyler mezatımız çarşamba günüdür. Çarşamba günü saat dokuzda, akşam saat dokuzda. İnanın büyük kuşlarla geliyor. Bakın Hüseyin abi de Kupa Festival'de derece almış bir insandır. İnanın kimse kimseye de kardeş vermiyor. Valla Hüseyin abinin ağzı açılı. Abimiz buradadır. Bir tane kuş istiyor. Hüseyin abi e, arkadaş yirmi beş bin vermiş. Bakın buradadır. Bakın buradadır. Şimdi geldi, ona da tanıştık. Dedi abi onu bana vermiyorsun ki ben sana yirmi beş bin teklifte bulunmuşum. Sen yirmi beş bine de bana vermiyorsun.
Hüseyin abi böyle geç.
Görün. Görün abi, görün.
Görün. Görün yirmi beş bine tek bir tane istiyor, vermiyor. E kardeşim şimdi elimiz vicdanımıza diye geliyor ya. Siz de eliniz vicdanınıza gelin. E şimdi bir kuşa yirmi beş bin, takımına göre elli bin veresiz. Hüseyin abiden kuş alasız. Şimdi bakın görün abi.
Beyaz benden aldım mı öyledir abi beyaz.
Abi bakın görün.
Hadi sen bir beyaz erkeğin var, verem sana onu.
He?
Verem onu, tektir yalnız.
Beyaz erkek.
He he, onu verem sana.
Evet abi.
Bir metre, bir buçuk metre kadar da düşecek.
Tamam.
Beni dinleyen yavru alsın uçursun.
Tek erkek.
Kaybederler abi. Benim şimdi burada uçan kuş vallahi yok abi, vermem.
Yanına dişi verirsen o zaman götürmeyeyim abi.
He, yana dişi vermiyor.
O zaman götürmeyeyim. Dişi vermiyorsan bak kana gitmesin. Abi ben getirmeyeyim o erkeği. Siz bunlara devam edin.
Kandan da gel dedi, dişim yok zaten elimde.
Tamam dişim yok.
<laughs>
Abi kuşçu adam kolay kolay da vermiyor. Bak bak ben sana beyazayı ayrı tutmuş. Şimdi kolay kolay vermiyor, kana gitmesin diye abi. Biz de kuşçu. Hacı abi bunu biz de biliyoruz. Emeğine sağlık. Bir gün sen he, bugün ben biliyorum abi, ben biliyorum, ben işi biliyorum he.
Aynen öyledir. O yüzden vermeyeyim. O yüzden vermiyorum abi. He.
Ben sana bir gün o beyazayı da alacağım. Beyler yine tamam.
Beyaz olarak ha bak ben renkte bir şey demeyeyim abi.
Tamam.
Beyaz olarak ben beyaz seviyorum abi.
Başım üstüne abi, başım üstüne.
Ha, videoyu yarı durdur.
Durdurdum abi.
Hı.
Evet.
Abi beyaz kuş ben seviyorum abi. Ha, vermememin sebebi de abi bu beyazlar Yusuf Bay Hoca'yla benim ortak çalışmamızdır.
Evet abi. Evet abi.
Yusuf Bay Hoca'yı da herkes bilir.
Evet abi.
Bilir. Beyaz alamasın abi, yani beyaz olarak ha.
Evet abi. Takımına ne istersin abi?
Abi Yusuf Bay Hoca sorabilirsin abi, yüz milyar da verse ben vermiyorum abi.
yüz milyar da ver.
Satmıyorum abi. Hele özellikle çütlü, çütlü iyi para veren olursa veririm.
Evet abi maşallah. Bakın beyler az önce videoyu düzdürün dediği beyazları var. Bakın görün. Bunlar da bir soydur abi. Adam büyük büyük paralar istiyor bakın. Büyük büyük paralar istiyor. Bizden önce bizden önce gelecektik kuş almaya bir tane vermiş. Havada uçan kuşu az önceki dumanlıydı, çakmaklıydı. Bizden önce satmıştım, başlamıştı.
Dumanı.
Dumanlı. Bak.
on milyara verdim abi. O da dostuma vermişim ha.
Evet. Bakın on bine biz geldik sözde bize uçuracak ki onu da vermiş. üç dört tane uçanı da var.
Kayseri'ye vermişim abi.
Hava dediği gibi hava bozuktur. Şu an bir beyazı havadadır. iki iki buçuk saattir üstten alıyor tabii. Onu inmesini bekliyor ki inerse video yapacağız. Bir tane uçuracak bize. Ee, on bine dostu istemiş. Bir tane dumanlı. Bu size getirdiler çakmaklıya dumanlı yok mu?
Dumanı değil. Biz mavi dedik ya, boza. Yani siz Diyarbakır'da mavi değilsiniz ha.
E biz mavi diyoruz. Gök.
Ha, ha gök ha.
Tamam tamam.
Gök.
on bine vermiş.
Ha.
O da dostudur. Ricayla minnetle vermiş.
Videoları da bende var. İstersen size verem.
Başım üstüne abi.
Ha.
Hesap edin ne demek istiyorum. Ben abi videoyu da burada sonlandırıyorum abi. Çıkmayalım daha dışarıya. Beyazları da size göstermek için geldik abi. Var. Var adam diye emeğimdir kardeş. Hepsi benim emeğimdir. Değeri gelirse. Biz diyor ya kuş güzel olursa ben kendi çingene ederim, giderim adamlardan kuş alırım. Ben sözümde duruyorum bakın. Gördüğünüz gibi. Ama bir insanın emeği hava olursa abi bir de o adam kuş vermez. Sizden ricam biz elimiz vicdanımızda geliyor, siz de gelin.
Abi uçursunlar benim kuşumu.
Bakın.
Benim kuşumu üç gün uçurup dördüncü gün karar vermesinler. Bak benim sana verdiğim kuşların yüzde doksanı hazırdır.
Evet abi.
Hazırdır.
Evet abi.
Sadece nefes versinler abi.
Uçursunlar.
He, benim kuşumu on beş gün uçursunlar, on beş gün sonra kararını versinler.
Seni arasına karar versin.
He.
Abi dediği gibi başka bir şey demeyeyim. YouTube Ahmet Kayran Nuri Özdoğan canlı mezat çarşamba akşamı saat dokuzda siz de geliyor abilerimizi bekliyoruz. Büyük büyük kuşlar var. Gerçekten büyük büyük kuşlar var. Facebook, YouTube, Instagram orada değiliz.
Vallahi Ahmet ilk bu yuvayı sen görmüşsün.
YouTube'dayız. Eyvallah abi. Allah razı olsun. Bak.
Heh.
Ben bunu bir daha açayım, beyazları güzeldir.
Bak vallahi diyorum abi ilk bu yuvayı sen görmüşsün.
Allah var.
Maşallah. Emeğine sağlık.
Heh.
Emek. Beyler bir maşallah diyelim. Sizden ricamdır.
Evet abi. Maşallah.
Sizden ricamdır bir maşallah maşallah yazalım abi.
Bereketli olsun abi.
Vallahi
Bereketli olsun abi.
Bereketli olsun inşallah abi.
Allah razı olsun.
Emektir bunlar abi. Kuşlar hepsi emektir. Abi görüşmek üzere. Çarşamba akşamı saat dokuzda YouTube Ahmet Kayran Nuri Özdoğan canlı mezat. Evet Hüseyin abi.
Göster ölmezse ölmezse biri senin biri benim uçuracağız.
Başım gözüm üstüne abi. Başım gözüm üstüne. Abi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.